Selam. Hepiniz sayfama, kanalıma hoş geldiniz. Evet canlarım, yeni bir bakımda tekrardan beraberiz. Bütünün hayrına olsun. Buradan sadece uyumlandıklarımızı alalım, şifa olsun. Farkındalık mesajlarımızı alıp yolumuza devam edelim. İlk önce yorum yapan canlarıma, kanalıma abone olarak güzel destekleriyle, güzel enerjileriyle katılan ruhtaşlarıma çok teşekkür ederim. Engeller kalkacak mı? Aklımdaki kişi engelleri kaldıracak mı? Bakalım kartlar neler söyleyecek. 7 7 7 şifa şifa enerjileriyle inşallah güzel mesajları almaya niyet ediyorum. Videom gecikti arkadaşlar yoğunluğumdan dolayı. İlk fırsatta geldim. Ve başlayalım. Kartlarımı seçelim. Bakalım kartlar bugün bize hangi mesajları iletecekler? Engeller kalkacak mı? Neler olacak? Aramızda engeller var. Aramızdaki engellerle ilgili neler söyleyecek? Neler olacak?
Evet, İnşallah bütünün hayrına olsun. Bir tane de enerji kartı seçelim bakalım ne söyleyecek. Güzel mesajlar. Hayat bazen can yakar dedi. Eşek arısı çıktı. <laughs> Eşek arısı da can yakar. Ha, bu da bir hakikat mi? Evet, eşek arısı da can yakar. Gerçekten aklındaki kişi engelleri kaldıracak mı? Aklındaki kişi şu anda hayatın onun canını yaktığı bir evreden geçiyor. Canı yanıyor. Enerjisinde canının yandığını söyledi. Seninle ilgili, aranızdaki engellerle ilgili konularda koşullandırma. Kendimi koşullandırıyorum. Kendimi durduruyorum. Kendimi frenliyorum. Ben kuzuların arasında bir aslanım fakat kuzu gibi davranıyorum. Bir kuzu gibiyim. Cesaretimi, özverimi, yüksek benliğimi ortaya bir türlü çıkaramıyorum ve ben gerçekten eskileri çok özlüyorum. Seni çok özlüyorum. Anılarımızı çok özlüyorum. Paylaştığımız zamanları unutamıyorum. İçerimde özlem dolup dolup taşmakta dedi. Seni çok özlemiş, seni çok özlüyor, hatıraları çok özlüyor, paylaşımları çok özlüyorum. Fakat buna rağmen mücadele halindeyim. Bu mücadele onun zihninin mücadelesi de olabilir. Bir dövüş halindeyim, bir itiş kakış halindeyim. Kendi kendimle de kendi kendimi koşullandırdığım, kendi kendimle de mücadele ettiğim, hayatımda da mücadele ettiğim, seninle de mücadele ettiğim bir durumum var. Seninle de bir mücadelem var. Seninle de bir güç savaşım var ve ben şu anda bir hayal kırıklığında, bir melankolik halde, bir üzüntü halindeyim. Bir ektiklerimi biçememiş olmanın vermiş olduğu bir hüzün var adeta üzerimde. Ve engelleri kaldıracak mısın? Ben boşluktayım. Ben evet, aramıza askıya aldığım bir şeyler var. Uzun zamandan beri kendimi koşullandırdım. Seni özlediğim halde seninle bir savaşa giriştim. Hayal kırıklıkları içerisindeyim fakat askı halimde devam ediyor. Askıdayım. Hala aramızda askıda kalan bir şeyler var. Ama ben çok büyük bir boşluktayım sensiz. Çok büyük bir feza ve boşluktayım. Adeta bir afallama dönemindeyim. Sensizlikte kayboldum. İnanılmaz boşluğunu hissettiğim, bu boşluğun inanılmaz canımı yaktığı İnanılmaz da canım yanıyor senin boşluğunda. Senin boşluğunda. Olgun davranmak istiyorum artık. Olgun davranmak istiyorum. Çünkü sen artık emeklerini bile bıraktın. Kupalarını bile bıraktın. Sen gittin. Sen gittin, ben bittim. Senin gittiğine artık eminim. Benim bu koşullandırmalarım yüzünden. Benim seninle girdiğim mücadeleler yüzünden. Benim iki arada bir derede kalmam yüzünden. Ve en kolay yönden kendi alanımı tutup sana sırtımı dönmem yüzünden bana kızdın, bana öfkelendin ve aramızdaki engeller büyüdükçe büyüdü. Azalacağına büyüdükçe büyüdü. Aramızda dağlar var, aramızda engeller var, aşılması zor yollar var. Ama seni sevdiğimi de anladım. Ben bir kupa kralıyım. Evet, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum fakat kralım. Kendimi koşullandırıyorum. Duygularımı durduruyorum. Bir krala yakışır şekilde hareket ediyorum. Çünkü ben korkuyorum. Çünkü ben korkuyorum. Çünkü ben sevmekten korkuyorum. Sevgi olması, aşk olması, güzel ve derin duyguların olması benim kendimi baskı altında hissetmeme sebep oluyor. Ben kendimde büyük bir baskı, büyük bir korku, büyük bir gizem hissediyorum. Ve senin masumiyetine o kadar çok inanıyorum ki aslında beni o kadar masum, o kadar güzel, o kadar saf bir şekilde, inanılmaz bir şekilde sevdin ki emeklerini bile bıraktın. Benim bu hallerim yüzünden, benim bu iki arada bir derede olmam yüzünden artık sen de kendi alanına tıpkı benim gibi kendi konfor alanına kendini çektin. Aradaki bu mücadeleden, aradaki bu savaştan, aradaki bu girdaptan bıktın, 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 bıktın. Ben bunu biliyorum. Fakat diyorum ki benim için en doğru insan, en hayırlı insan, en hayırlı kısmet oydu. Ben iki arada bir derede kaldım. Evet, evet. Ben yaptım bazı şeylere. Onun masumiyetini göremedim. Onun gidişine ben sebep oldum. Duygularım var. Evet, duygularım bir kral gibi derin derin, büyük büyük yaşıyorum. Fakat mutsuzluğumun içerisinde koltuğumda krala yakışır bir şekilde fakat mutsuz bir şekilde oturuyorum. Mutsuzum. Sensiz çok mutsuzum. Çünkü beni de senin gibi bir seven olmadı. Sevilme ihtiyacımla birlikte mutsuz mutsuz krallığımın keyfini sürüyorum. <laughs> Krallık da bana mutluluk vermedi. Krallık da mutluluk vermiyor. Çünkü şunu anladım. Beni en güzel şekilde seven sensin. Huzur ve mutluluk sensin. Huzur denince aklıma gelen sensin. Mutluluk deyince aklıma gelen sensin. Ve seninle yaşadıklarım dedi.
Ve ben büyük bir sevilme ihtiyacı içerisindeyim. Senin sevgine, senin şefkatine, senin ilgine o kadar çok muhtacım ki. Muhtacım sana, muhtacım sevgine dedi. Her şeye sahip olabilirim fakat senin sevgine sahip değilim. Senin gidişine sebep oldum ve gerçekten korkuyorum. Bu sevgiyi ebediyen kaybetmekten, bu sevginin elimden komple gitmesinden veya da bir şeyleri artık geri döndürememekten, geç kalmaktan, geç kalmaktan. Demir tavında dövülür, geç kalmaktan korkuyorum dedi. Peki, devam edelim. Korkuyorum dedi. Bakalım başka. Engelleri peki kaldıracak mısın bu kadar korkuyorsun? Korkunun ecele faydası yok. Aklımdaki kişi, elini taşın altına koyacak mısın? Benim bolluğumsun, benim bereketimsin. <laughs> Dönüş kartı, tekrardan sana dönüyorum. Yani dönüp dolaşacağım yerde bütün kapılar tekrardan sana çıkıyor. Sensiz olamıyorum. Ben olmazları oldurmak istiyorum artık. Sensiz. Zenginliksin, bolluksun, bereketsin benim için. Benim için bir kıtlık dönemi geldi sensizlikte. Betim bereketim kalmadı. Hayatıma da güzel bir enerji akıtıyordun. Sen varken işlerim daha rast gidiyordu. Sen varken ben daha mutluydum. Kendimi daha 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 iyi hissediyordum. Her şeyim yolunda ilerliyordu. Beni hem maddi hem manevi hem duygusal hem fiziksel her şekilde besleyen güzel bir enerjim vardı. Ve ben dönüşüm tekrardan sana olacak. Dönüp dolaşıp kendimi tekrardan sende buluyorum. Dönüş kartı. Sana dönüyorum. Sana dönüyorum ve seninle bir yüzleşmem olacak. Karşı karşıya, yüz yüze geleceğiz. Ve ben bir geçitten artık geçiyorum. Bu geçitte benim elimde ya bomba patlar ya bana bir gül uzatırsın ya beni bomba gibi patlatırsın. <laughs> Hangisini yaparsın? Bunu bilemiyorum. Bunu bilemiyorum fakat artık bir geçit dönemindeyim. İşte bunu çok iyi biliyorum. Artık yolun sonuna doğru ilerliyorum seninle ilgili hikayemde. Ben artık olmazları oldurmak istiyorum bir sihirbaz gibi. Zorlukların üstesinden gelmek istiyorum. Ben bir sihirbaz gibi planlamalar istiyorum. Hayatımda mucizeler istiyorum. Olmazları oldurmak istiyorum ve bununla ilgili de bir planlama ve programlama yapıyorum. Aradaki engelleri kaldırmakla ilgili plan ve programlar içerisindeyim dedi. Peki.
Evet, devam edelim. Koşullandırma, koşullandırma. Ama bir arpa boyu ilerleyemedim ve ben senin benim için en doğru insan olduğunu anladım. Çok fazla kart düştü. O yüzden almayacağım arkadaşlar. Peki. Çok fazla. Evet, haber, haber, haber geliyor. Ben artık seninle konuşmalıyım. Konuşmak istiyorum. Sen bana kalbini o kadar çok kapattın ki fakat ben bu kalbi hala açacağıma büyük bir inancım var. Aramızdaki süreç çok yavaş ilerledi. Evet, senin sabrını çok fazla zorladım. Sabrımız selamete eremedi gitti. Bu kadar sabırdan sonra evet senin de sabrını inan ki çok zorladım. Biliyorum. Aramızdaki süreç çok fazla yavaş gitti fakat bu benim hayrımaydı. Bu bizim hayrımıza idi. Çünkü konuşmak isteyip de konuşamayan muhterem diyelim. <laughs> Çünkü bu bizim hayrımızaydı. Ne oluyor? Bu bizim için gerekliydi. Ben bu yavaş ilerleyen dönemde zaten huzurun ve mutluluğun sende olduğunu, sevilme ihtiyacını en güzel senin karşıladığını ve ben bunu hiç kimsede bulamadığımı, mutsuzluk içerisinde kıvrandığımı algıladım. Ve ben artık öfkeli davranmayacağım. Artık sana çok öfkeliydim. İlişkinin içerisinde bir şeyleri senin üzerine atmak bana her zaman çok cazip ve kolay geliyordu. İşime geliyordu. Ve ben artık öfkemi kontrol edeceğim. Evet, haksızlık oldu. Sen bana haksızlık ettin. Ben de haksızlık ettim. Tamam, biliyorum. Ama artık bunları kaldırmak istiyorum. İçimizde birbirimize karşı bastırdığımız öfkelere bir fren basalım. Artık bu öfkeleri durduralım. Çünkü bu öfkeler bizi bir yere taşımıyor. Aramızda bir yüzleşme olacak ve ben bu yüzleşmede öfkemi kontrol altına almalıyım. Alacağım. Çünkü öfkemi kontrol altına almalıyım ki keskin sirke küpüne zarar. Çünkü mutluluk bana doğru gelmez. Ben yapıcı bir şekilde gelmeliyim ki bir şeyler güzelleşsin diye düşündüğüm bir enerjideyim. Engeller konusunda dedi sizinki. Peki devam edelim. Arkadaşlar ezanımız gene okunuyor. Bilinçli değil, denk geliyor. <laughs> Dualar kabul oluyor. Aziz Allah diyelim. Camım kapalı. Fazla sesi gelmiyor.
Peki, nasip neyse akibet odur. Devam ediyoruz. Haber, üçüncü haber. Geliyor haberler yolda. İnşallah kolektifime şu enerji bir an önce bol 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 akıversin. Evet, seçimlerimi sorguladım. Kendimi çok fazla kısıtladım. Araya çok inanılmaz zamanlar koydum. Evet, ben de az değilim dedi. Kendimi seninle ilgili konularda bir şişe camın içerisine hapsettim. Hapsettim şişenin içerisine kendimi. Uzun zamandan beri bu şişenin içerisinden çıkamayan, sana bir haberle gelemeyen, aranızdaki karmaşayı bitiremeyen veya da bu karmaşanın üzerine iyiden iyiye giden, yangına körükle giden, yangını daha da körükleyen, ortalığı sakinleştirmek yerine daha da alevlendirdiği bir zaman geçirmişsiniz. Fakat şimdi yaptığı bu hal ve hareketleri, seçimlerini, kendi halini sorguluyor dedi. En çok da kaybettiği zamanı sorguluyor. Zaman geçiyor. Bu kadar her şeyi zamana ötelemem acaba mutluluğu bana getirir mi? Getirecek mi? Yoksa engeller mi? Zaman hem dert hem deva. Acaba bana bu geçirdiğim süre dert olarak mı, deva olarak mı dönecek? Nasıl dönecek? Bir şeyler bana dönecek ama <laughs> nasıl dönecek? İşte bunu bilemiyorum dedi. Bunu bilemiyorum. Zamanındaki rahatlığım şimdi beni çok fazla kasıyor dedi. Peki devam edelim. Bakalım. Evet, geçmişi bırakalım. Ben sana bir haberle gelmek istiyorum. Artık geçmişteki öfkeleri, aramızdaki itişi kakışı, inatlaşmayı, öfkeleri, birbirimizi suçlamayı artık ben bırakacağım, bırakmak istiyorum. Geçmişi bırakalım ve sen de geçmişi bırak. Geçmişi bırakmadan geleceğe adım atamayız. Geçmişi arkamızda bırakmazsak geleceğe önümüze bakamayız. Her zaman geçmişte yaşarsak, her zaman geçmişteki travmalarımızı sorgularsak, geçmiş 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 geçmişte kaldı, geleceğe dönemeyiz diyor. Aklındaki kişi geçmişi bırakacağım. Geçmişteki kötü hatıraları bırakacağım çünkü ben artık tövbeliyim. Ben tövbe ettim. Tövbe tövbe dedi. Ben tövbeliyim seninle ilgili, aşkımızla ilgili, yaşadıklarımızla ilgili veya yaptığım suçlarla ilgili, sana yaptığım hatalarla ilgili. Ben artık tövbe ettim. Ben artık bu karmaşadan çıkıp seni de bu karmaşanın içerisinden çıkarıp artık umutla sana sarılmak istiyorum. Umutla seni kucaklamak istiyorum. Hala bir şeylerin düzelmesini, Umut ediyorum ve doğru seçimin sen olduğuna inanıyorum. Seninle bütün yaşayacağız. Evet, aramızda bir şeyler kesildi. Kumaşlar bozuldu. Ben bunları tekrardan dikeceğim. Ben kendi yaptığım hataları tekrardan telafi edeceğim. Kendimi kısıtladığım bu halden çıkacağım ve tamamlanacağız. Çünkü ben bu enerjiyi tekrar istiyorum. Zaman geçmesine rağmen senin enerjinden kopamıyorum. Senin enerjini başka bir yerlerde bulamıyorum. Senin enerjinden başka birisiyle de bütünleşemiyorum. Ben bunu keşfettim. Zaman bana görevini anlattı. Zaman bana seni anlattı. Zaman seninle paylaşımlarımı, senin benim için ne ifade ettiğini ben zamanla anladım. Zamanla jeton <laughs> düştü dedi. Peki. Devam edelim. Kederliyim, elemliyim. Tıpkı bir bulut gibiyim. Hayallerimde seni taşımaya devam etmekteyim. Gücümü bir aslan gibi toplayıp zirveyi görmek istemekteyim. Çünkü ben bir çöl gibiyim. Çöl gibiyim. Sensiz çöllerdeyim. Çöllerdeyim. Arzu ettiğime kavuşamıyorum. Seni arzu ediyorum. Seni arzu ediyorum ve sana kavuşamıyorum şu an. Ama bunun üzüntüsü, özlemi, hasreti içerimde büyük bir girdap oldu. Leyla'ya kavuşmak isterken özüme rastlamak, Mevla'ya varmak. Çölün ruhu bana tekamülü öğretti. Ben seninle bir tekamülden geçtim. Ben seninle bir sınavdan geçtim. Ben seninle bir öğretiden geçtim. Öğrettik ve öğrendik beraber bir şeyleri birbirimize. Ve sen benim hayallerimdesin. Hülyalara dalıyorum seni. Duygusal bir dönemden geçiyor aklınızdaki kişi. Ben hayallerimden seni atamıyorum. Gücümü topluyorum. Çok elemliyim. Bu elemden çıkmak istiyorum ve ben artık amacıma ulaşacağım. Evet, engelleri kaldıracağım. Engeller gözümde bir yamaç gibi, bir dağ gibi, bir zirve gibi büyümüştü. Ben bu zirveye hiç çıkacağımı düşünmedim, hiç ummadım. Bu zirve benim gözümde inanılmaz büyümüştü. Seninle olan engeller gözümde bir o kadar gitgide gitgide ben bunları kendi gözümde kendim büyüttüm. Mesafeleri kendim açtım, soğukluğu kendim derinleştirdim. Ve ben engelleri kaldıracak mıyım? Evet, kaldırıp bu zirvede ellerimi başarıya açacağım. En tepeye çıkacağım. Bu dağın en tepesine çıkacağım. Artık engelleri gözümde büyütmemeliyim dediğim bir dönemdeyim dedi. Peki?
Evet. Rumi'den de alalım. Devam edelim. Şifa Rumi. <laughs> Sen ne söylersin? Çok konuşasım var dedi. Çöl olmuş. Evet, kalbimde sürekli seninle ilgili bir tezatlık vardı. Ben bu tezatlığı uzun zamandan beri aramızdan çıkaramamıştım. Ben bu tezatlığı uzun zamandan beri aramızdan çıkaramamıştım. Kalpte tezatlık savaş gibidir. İş dünyamda da bir savaş vardı. Seninle bitiremediğimde bir savaş vardı. Fakat artık aramızda bir şeyler öldü. Aramızda yeni bir dönem başlayacak dedi. Hayallerimdesin. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir. Artık aramızdaki perdeler kalkıyor. Ve ben artık sağlam bir şekilde neşesini şakıyan bir kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. Benim mutluluğum tekrardan bana geri gelecek ve ben tekrardan sevineceğim. Seninle ilgili. Çünkü ben artık egomu yeneceğim. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Bizim aramızda müthiş bir gurur ve ego savaşı oldu. Ben artık bu egomu yeneceğim ve bu zirveye çıkacağım. Bu zirveye çıkmama egom da engel. Fakat ben egomu artık parçalara ayıracağım dedi. Ve ben sana bir iletişimle geliyorum. Şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak. Benim bu çöl halim bitecek. Ben kılıçların padişahıyla bir iletişimle geleceğim sana. Artık o gücü. Ben artık ne bir prensim, ne bir şövalyeyim veya da ne bir alt kademedeyim. Ben artık padişahım. O gücü kendimde keşfediyorum. Egomu da parçalayacak güce geldim. Seninle yüzleşmek istediğim güce doğru ilerliyorum dedi. Çok güzel. Ne oldu buna? Çok güzel. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Evet. Peki. Güzel. Peki. Aklımdaki kişi erilse ne söyler? Bir de konuşturayım bunu. Bugün 3 kart istiyorum. Bakalım.
Erillerin bir kısmı ailesiyle sizin aranızda kalmışlar. Hani dedik ya orada zaten iki arada bir derede. Ölene kadar peşindeyim, bırakmam dedi. Seni çok kıskanıyorum. Seni çok kıskanıyorum dedi. Aklındaki eril. Tutkularım beni eli geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. Zaten kendini şimdiye kadar hep kontrol etmiş, hep koşullandırmış, hep durdurmuş. Kendisi olamamış ki. Dedi ki, istemeden seni ve çevremdekileri kırıyorsam kalben özür dilerim. Aklındaki eril dedi ki, ailem veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu an onlara yetecek güçte olup olmadığımdan emin değilim. Gerçekten kolektifin bir kısmında ailesel sorunlar, çocuklarla ilgili sorunlar gündem olabilir. İlişkinize dış faktörler etki ediyor olabilir. Bazılarınızda anne sorunu, eş sorunu olabilir. Aradaki engel aile engeli olabilir. Her türlü engel. Ve dedi ki doğrusu haklılığını kabul etmeme egom izin vermiyor. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin zaman egolarımızın güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor dedi. Fakat burada dedi ki kolektifin büyük bir kısmı bu ego savaşına son, son, son finali koyuyor. Artık noktayı koyuyorum dedi. Bu ego ile hiçbir yere ilerleyemeyeceğiz dedi. Büyük bir kısmı egosunu yıkmayı başaracak dedi. Aklımızdaki kişi dişilse göz göze dedi. Göz göze bakışalım sevdiceğim <laughs> dedi. Kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seveceksin. Ben artık kendimle barıştım. Ben artık kendimle çok güzel bir hal halindeyim. Kendimi beğeniyorum, kendimi seviyorum ve mutluyum. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ben yoruldum artık. Ben seni kendi haline bıraktım ve dünyama çekildim. Hala ailesiyle veya da çocuklarıyla özellikle arada kalanlar için dişil dedi ki ben artık seni kendi haline bıraktım. Yani beni aralarda derelerde bırakamazsın ama ben seni artık kendi haline bırakıyorum dedi adeta. Ve dedi ki içimdeki sevgi en saf, masum şekliyle sana sunuyorum. Zaten burada ne demişti? Masumiyet kartıyla. Zaten eril dişilin onu çok masum bir şekilde sevdiğini, kendisinin masum olduğunu, kendisinin de hani az olmadığını zaten bize söylemişti. Peki. Evet. Bunları da gördük. Peki bir Ortak enerji içinde bir Tuğçe Işınsu'dan ikinizin ortak aşk enerjisi için kolektifin enerjisi nasıl? Çekim yasaları hala ortak aşk enerjisinde aranızdaki çekim devam ediyor. Hala iki tarafında ortak aşk enerjisinde iki tarafta birbirine çekiliyor. Hala birbirinin enerjilerini büyük bir kısmı hissediyor. Ve gerçek bir çekim var. Aşk yaşanıyor ve bundan kaçış olamaz dedi. Bu kaçılacak bir şey değil. İstediğin kadar kaç. Mıknatıs gibi <laughs> tekrardan birbirlerine çekilen, birbirlerinden kaçmaya çalıştıkları halde tekrardan birbirlerinde birbirlerini buluyorlar dedi. Çekiliyorsunuz işte, anlayın dedi. Ortak enerjide. Peki arada engeller kalkıyor mu? Şükürler olsun ki kolektifin büyük bir bölümünde engeller kalkıyor. Engeller büyük bir bölümünde kalkıyor ve büyük bir bölümünde iletişimler gerçekleşiyor. Öyle de oldu diyelim. Evet, ben kartlarıma ve ilahi sisteme sonsuz teşekkürlerimi ileterekten açılımı kapatıyorum. Evet canlarım, almamız gereken güzel mesajları aldık ve kabul ettik. Olumsuz olanlarını kabul etmiyorum, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum. Ve öyle de oldu. Bana ulaşmak isteyenler Belginle Parıltı Tarot Instagram adresinden ve yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Abonelerime, kanalıma destek olan, emeğe destek olan üslubuna dikkat ederek bu kanalda güzel bir enerjiyle bu kolektif bütünlüğüne enerjisini dahil eden güzel ruhlarıma sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.